Part anlatacağım.
Speedrun'da şey yapacaksın, pilav yapacaksın.
Önce başladın mı?
<laughs> Speedrun. Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev arkadaşlarıma pilav yapmayı öğreteceğim. Öncelikle malzemeler. Bir adet süzgeç. Orta boy idealdir. İkinci malzememiz pilav, pirinç. Tercihen baldo ama elimizde pilavlık pirinç var.
Peki bir açıklar mısın? Elimizdeki pilavı.
Bir de dur, kardeşim, bir de spor yapıyorsanız tartı. Bir de isteğe bağlı.
Bu arada çok yavaşsın.
Ben açıklayarak yapıyorum.
Speedrun yapman gerekiyor.
Bir de tercihen arpa şehriye. Tel şehriye kötü oluyor.
Duy duy.
Bir de yağ ama ben sporcu olduğum için çok az kullanacağım. Tane istiyorsanız bol yağ yapmanız lazım. Önce pilavı koyuyoruz. Ben Melih arkadaşımıza da yapacağım için, Melih çeker misin? Melih arkadaşımıza da yapacağım için biraz fazla koyacağım. Normalde bir bardak pirinç aşağı yukarı 150 gram eşdeğerdir. Ben 300 gram yapacağım.
Kapağı açmadan pirinci koyabiliyor muyuz?
Deneyelim. Gördüğünüz üzere almadı. Yani böyle saçma sorular soruyor. Açamıyorum lan.
Peki kapağı nasıl açıyoruz?
Kapağı da yani insan olduğunuz için medeniyet atalarımız nasıl yapıyordu? Eliyle. Ne alakaysa.
Peki pirinci suyla mı temizleyeceksin yoksa sütle mi?
Yarak yarak
Suyla. Küfür etmeyelim. Terbiyesizlik. Terbiyesiz insan. Tam 300 oldu. 301 oldu, yapacak bir şey yok.
Ya lapa olursa çok fazla pirinç koyduğun için.
Ben biraz lapa yapacağım çünkü yağ kullanmayacağım.
Oo, biz lapa pilav istemiyoruz.
Lapa istemiyorsunuz, sana yapmam lazım.
Vallahi
O da başka bir video konusu.
ben istiyorum.
Bak. Sevgiyle yıkıyoruz.
<laughs> Elinizi yıkıyor muyuz önce? Yoksa tuvaletten çıktıktan sonra direkt ben pirinç mi yıkıyoruz?
Tuvaletten çıktıktan sonra hemen. Bak, pilavın daha hızlı kuruması için bir püf nokta altına vuruyorsunuz.
Evet, şarkı söylemen gerekiyor.
Dandini dandini dan. Abi vuruyoruz. Arkada boğuluyor Melih.
Hala vuruyoruz. Elimize su gelmediği zaman burada bir 15 dakika kuruyacak bu. Videoyu kapatalım.
E peki 15 dakika içerisinde ne yapacaksın?
Oturacağım.
<laughs> Nasıl hazırlayacaksın? <laughs>
Keyifle oturacağım. Tamam, videoyu kapat.
Peki pilavı beklerken dua edecek misin? Hızlıca kuruması için.
Dua önemli. Özellikle Sübhane okumamız lazım.
<laughs> Okuyabilir misin?
Çünkü tek bildiğim dua şer olmaz.
<laughs> Okuyabilir misiniz? <laughs> Neden?
Önemli sebeplerden ötürü. Kapatalım videoyu.
Yoksa özel günde misin?
15 abdestim var.
<laughs>
15 dakika sonra geliyorum. Kapat.
Evet, pilavı nasıl beklediğini göstermen gerekiyor bence.
Pilav orada. Bak burada bekliyor. Burada böyle bekliyor.
Tamam.
O kadar.
Sen nasıl bekleyeceksin işte, o önemli.
Çek videoyu. Bak böyle, böyle bekleyeceğim.
<laughs>
Böyle bekleyeceğim.
Böyle mi bekleyeceksin?
Evet.
Tamam, ne kadar bekleyeceksin?
15 dakika.
Tamam.
Kapatalım videoyu.
O olmaz.
Oğlum 15 dakika açık niye kalsın? Boşuna.
Püf noktasını göstermen gerekiyor senin.
Onu yaparken anlatacağım.
Tamam.
Kapat videoyu.